Herkese Bursa'dan selamlar. Kimi gördük Bursa'da? Çok önemli bir detay yakaladık. CV Enerji'nin ve Goodwe, yani şu anda 5. Meslek Farkındalık Turumuzun sponsoru. Goodwe'nin bayisi aynı zamanda CV Enerji bayisi Mesut Bey'in yanındayız. Pozitif Solar Enerji Bursa'da. İnvertör nedir? Güneş paneli nedir? Vatandaşa ne faydalar sağlayacak bu enerji sistemlerinde neler üretebiliyor, nasıl üretilebiliyor, faydası, zararı nedir? Hepsini soracağız. Mesut Bey selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Kardeşim turdayız, sana anlattık.
Eyvallah.
Goodwe de bizim sponsorumuz biliyorsun.
Doğrudur.
Şu kendini de bir tanıt.
Goodwe'nin Bursa bayisiyiz. Goodwe genelde Çin menşeli bir firma.
Şu kapıyı kapatayım, özür dilerim.
Tabii çok iyi olur.
Ben unuttum. Kırmadan. Evet.
Şimdi Goodwe Çin menşeli bir firma ama Türkiye'nin, pardon dünyanın, Avrupa'da daha yoğun. Türkiye'de %50 daha yoğun şey yapıyor. Avrupa'da daha yoğun işler yapıyorlar. Goodwe firması.
Ya nedir bu invertör nedir? Ne işe yarar?
İnvertör Goodwe'de şöyle bir şey var. Hibrit invertörler var. Bir de on-grid invertörler var. Bir de off-grid invertör.
Mesut Bey bir dakika, hemen biz reklama girdik. Hayırdır abi, ortak mısın Goodwe ile? Sen bir kendini tanıt abi emektar olarak.
Eyvallah. Ben Pozitif Solar Enerji'nin sahibiyim. Mesut Söğütlü ismi.
Meslek nedir Mesut Bey?
Ben 92'den belli elektrik sektöründe şey yapıyorum ama benim teknik okul yok.
Teknik okul falan.
Şöyle ben zaten hani tabii 8-9 yaşlarındayken evdeki gece lambalarıyla uğraşıyordum.
Çekirdekten yetiş.
Çarpılıyordum bir şeyler bir şeyler.
Hı.
Manyak derecede elektrik hastasıydım.
Elektrik hastasıyım.
Fuarlara böyle çocuk başıma fuarlara gidip mesela insanların orada başını artırdım.
Maşallah.
Yani devamlı tahsilat lise
Okul falan var mı? Tahsil. Ben orta 1-2 sene okudum, kovdular.
ama şöyle bir şey.
<laughs>
Ben orada babam benim mühendis olmamı çok istiyordu. Demek ki duası kabul olmuş. Allah'a şükür mühendislik seviyesinde işler yapıyoruz. Bizim mesela biz elektrikçi olduk.
Evet.
Bulunduğumuz yerde hani elektrikçiler tesisatı her bir şey yapıyordu. İşte uydu santralleridir, daha önemli işleri biz yapıyorduk. O işleri, teknik işleri biz yapıyorduk. Ondan sonra kaba işleri onlar yapıyordu.
Dükkanda maşallah. Yok yok.
Çok şükür abi.
Evet, dükkanda yok yok.
Çok şükür.
Aküler bilmem neler. Hep bu güneş enerjisi üretmeyle, elektrik üretmeyle alakalı.
Tabii 2013 senesine kadar elektrik sektöründeydik. Yani elektrik işte bildiğin tesisat, taahhüt o işlerde yapıyorduk ama 2013'ten sonra tamamen güneş enerjisine yöneldik. Yani biz de bugün işte bir metre kablo var mı desen yok ama panel desen yüzlerce mevcut.
Evet. Şimdi bu paneller süper.
Aynı zamanda atölyemiz de mevcut. Bu solar dolapları, taşınabilir solar dolapları.
Ne üretiyoruz? Ha. Bunlar ne işe yarıyor?
Şimdi mesela çoban kardeşimiz, balıkçı kardeşimiz bunu tabii bunu alıp çanta olarak şey yapıyor.
Telefon şarj etmek için. Ha yok. Ne diyor?
Buradan iki tane lamba, iki tane de cep telefonu şarj yapıyor.
12 tane led ampul 7 saat. Cep telefonu şarjı.
Mesela böyle. Bu baştan aşağıya bütün tesisi, her şeyi bize ait.
Oo. Kaç para bu?
Tasarımı, üretimi, her şeyi bize ait.
Maşallah.
Böyle paneliyle birlikte, şu paneliyle birlikte Böyle 750 liraya veriyoruz.
Tamam, kaç para? Tamam. Sana nereden ulaşacaklar? Numaraları da ver de kafadan sonra
Pozitifsolarmarket.com.tr'den Pozitif Solar yazdığın an zaten her şey ortaya çıkıyor.
biz çıkarız diyorsun.
Tabii Pozitif Solar yazdı.
Bunlar şu daha büyük. 4 tane ampul demişsin 7 saat.
Bu tabii ki. Evet, bu 4 tane lamba çalıştırıyor. Burada ekranı var. Şurada ekranı var. Telefon şarj etmesi için anahtarları var. Yine bunların hepsinin kablosunu, ıvır zıvır her şeyini burada.
Oo, şu.
Bu da lamba televizyon, bu lamba televizyon çalıştırması için tasarlanmış.
Hadi be.
Evet.
Televizyonla çalıştı.
Tabii televizyon da çalışıyor. İçerisinde 100 amper akü var. 170 watt paneli var.
Nerede yazıyor? Hı.
Şurada yazıyor.
Evet. Arıcılar, marıcılar. Bir adet televizyon 7 saat.
Tabii tabii tabii.
4 adet led ampul 7 saat.
Tabii ki.
Oo.
Aynen abi. Bir de bunun bir büyüğü var böyle.
Cep telefonları.
Mesela. Bu lamba televizyon mini buzdolabı çalıştıracak sistem.
Bunu neyle besleyeceğiz? Güneş enerjisi.
Tabii 3 tane güneş paneli veriyoruz.
3 tane panel. Kaçlık panel?
170'lik. Bir de böyle var.
Daha da büyüğü.
Tabii.
Kendim yapıyorum diyorsun.
<laughs> Daha yukarı doğru gidiyor.
Ne yapmışsın hacı abi sen? Bunlar senin şeylerin.
Bu da tabii tabii tamamen bize ait üretimi, bütün her şey ve aynı zamanda
Reklamı da bedava yaptırıyorsun. Hacı abi bizim karavanımızdaki akü bozuk. Bir tane iki tane akü emanet ver de gönderelim sana tur çıkışında.
vallahi ayıpsın abi, canın sağ olsun, canın sağ olsun abi, ayıpsın.
Günahımı verme. Evet arkadaşlar. Günahımı vermem diyor. Veriyor musun?
Evelallah yani biz elimizden geleni
Adam. Bari bir tanesini değiş. Akümüz çalışmıyor. Emanet bir ay sonra sana geri yollayalım ya.
yardımcı olurum abi, ne demek ya bizden.
Adamsın.
Bu da lamba televizyon buzdolabı çamaşır makinesi çalıştırıyor.
Evet.
Bu da lamba televizyon buzdolabı çamaşır bulaşık çalıştırıyor. 6 panel 6.
İnternet sitemiz Pozitif Solar Market.
Pozitifsolarmarket.com.
Arkadaşlar giriyorsunuz, bak bu cihazlar piknikçiler işte kampçılar falan gerçekten işe yarayacak bir cihaz.
Allah aşkına.
Güneş paneli de var. Koyuyorsun bak buraya lamba da takıyorum. Parmağımı soksam hacı abi çarpılmam değil mi?
12 volt çarpılmaz. Çarpmaz, çarpmaz.
12 volt. Evet. Goodwe.
Şimdi bu abi invertör akü enerjisini veya akü enerjisini diyelim off grid için akü enerjisini şehir şebekesine çeviren aletin adına kısaca invertör diyoruz.
İnvertör nedir? Ne işe yarar?
Bunlar işte off grid invertör, on grid invertör, bir de hibrit invertörler var. Hem şebeke hem akü veya rüzgar türbini olarak şey yapıyor. Bu şekilde oluyor.
Evet.
2-3 çeşit invertör var ama genelde işte on-grid invertörler aküye ihtiyaç duymuyor. Mesela bu gördüğümüz Goodwe zaten dünya piyasasında bir numara olmasındaki
Bana dünyanın ilk 25'i dediler. Yalan mı söylediler?
ilk onu diyebilirim.
Vallahi mi diyor?
Tabii ki Goodwe çok büyük bir firma. Biz mesela birçok firma şeyden buna mesela şu invertöre internete bağlı oluyor ve içinden müdahale ediyorlar. Touching tabii ki bir şey var.
Oo. Şimdi bir dakika, bu invertör kaç tane güneş panelini işe...
Yaklaşık bu invertör 30 kW'lık bir invertör yaklaşık 120 tane panel bağlanabiliyor.
Yani 30 kW ne demek? Neleri?
30 kW Yani yoğun bir şekilde tüketilen bir evin 10 kW diyelim, bir ev yoğun bir şekilde tüketiyor. Klima, lamba, televizyon, buzdolabı, klima bunlar çalışıyorsa 10 kW civarında tüketiyordur anlık.
10 kilowatt yapıyor toplam.
Bunun gibi 3 tane evi çalıştırır bu invertör.
Nedir fiyat? Tahmin. Ortalama böyle bir masraf.
Aşağı yukarı evet yaklaşık şöyle diyelim, bir paneliyle birlikte yani montaj dahil düşünürsek işte diyelim.
Panellerle beraber. Sistem kurulumu.
Ama bunlar şöyle evler için değil.
Evet.
Bunlar fabrikalar için, KOBİ'ler için. Mesela adamın 70 kW, 100 kW tüketimi var. Bu panel, bu 10 grid invertörden koyuyor. Bu panellerden koyuyor. Yaklaşık 70 kW, 100 kW civarında tüketim.
Biz 10 kilowatt düşünelim vatandaş.
TEDAŞ size 1 liradan fatura kesecekken bu sefer güneş üretiyor. Güneşten ürettiği için de geri satmıyoruz.
Geri satıyorsun.
Geri satma da ayrı bir muhabbet. Çünkü ona girdik mi çıkamayız. Geri satma muhabbeti şöyle. Çift yönlü sayacı koyuyorsun. On grid invertör koyuyorsun. Paneli koyuyorsun. Tamam. Ondan sonra devletle mahsuplaşıyorsun. Onda biraz KDV var, fatura kesti, işte vergiler, şeyler biraz daha ama öz tüketim en iyisi. Bu yolda en iyisi öz tüketim şöyle. Paneli koydum. Mesela bak bizim çatımızda yine invertör var. 7 tane 8 tane panel var şu an. Ondan sonra
Buranın elektriğini oradan mı yapıyorsun?
tabii ki şu an mesela çatımızda 550 watt enerji üretiyor. Yaklaşık bize mesela bu kapalı olduğunda
Şu anda kliman da çalışıyor.
tabii klima da çalışıyor.
Bütün ışıkların yanık.
Tabii ki. Bize mesela dedim ya bak bunu kapatıp aynı şekil kullandığımızda 450 lira geliyor. Kapattığımızda 90 lira civarında geliyor. Yani 400 lira kârdayız abi. Tabii ki.
Süpermiş. Evet. Bir eve 10 kW sistem kaça mal oluyor?
Bir ev değil, biz KOBİ'leri düşünelim. Çünkü bir evde şöyle fatura düşük geliyor. Faturayla kıyaslama yaptığında amortisman süresi çok uzun. Onun için bedava gibi görünmez.
Uzun.
Ama adam şimdi 20 KOBİ üretici 20 bin lira fatura ödüyor. 20 bin lira fatura ödüyor. Bunu biz eğer gündüz vardiyası çalışıyorsa bunu %90'ına kadar tasarruf ettirebiliriz. %90'ına kadar düşürebiliriz. Nasıl? 20 bin lira fatura ödeyen yaklaşık 50 kW'lık panel koyuyoruz. Bunun aynı zamanda 50 kW'ı da var, 100 kW'ı da var, ta 200 kW'a kadar şey var. 10 grid invertörü var. Şimdi bu panellerden şey yapıyoruz. Çatıya koyuyoruz panellerden. On grid invertörü koyuyoruz. Şebeke sayaç yazacakken onun önüne geçiyor. Sayaç şebekeden güneşten alıyor. Şebekeye basıyor. Tesise basıyor. Sayaç yazmamış oluyor. Sayaç yazmayınca otomatikman kilowatt başına 1 lira kar etmiş oluyor. Kar edince de Faturası 20 bin liradan düşüyor 1-2 bin liralara veya 4-5 bin liraya. Mesela
Yani kaç senede böyle bir işletme, 20 bin lira fatura ödeyen işletme ne kadar zamanda geri alabilir yatırımını?
şöyle, bu on grid öz tüketimde, tabii ki on grid öz tüketimde amortisman süresi 36 aydan başlıyor. 36 ayla 60 ay arasında parasını geri arıyor ve bu panel demperli cam, sadece bir kova su seç.
Aa, hiçbir şeymiş. CV Enerji'nin mi bu panellerde?
Tabii ki CV Enerji çalışıyor.
Yüksek teknolojide üretiyorlar. Biz biliyoruz.
CV Enerji Alman.
Tarzan Cenk Bey'di değil mi? Cenk Tarzan mıydı?
Evet. Tarık Tarzan Bey, yönetim kurulu başkanı.
Tarık ben karıştırıyorum. Ha, evet.
Çok iyi bir abimiz. 7/24 çalışan bir abimiz.
Buradan selamlarımı da iletiyorum.
Aynen, aynen.
LinkedIn'den de biz yazıştık onunla.
Ben kendisini çok yakından takip ediyorum.
Evet.
Aynı zamanda Goodwee'nin Orta Doğu Müdürü Alman Engel Bey'i de zaten çok çok samimi, çok sevdiğim bir abim.
Engel Bey. Selamlarımızı iletiyorum. Ekibine de.
Yıllardır çalışıyoruz birlikte, bir sürü projeler yaptık.
Ha.
Çok beğendiğim bir abim. Zaten Bursa bayisiyiz.
Ha.
Ondan sonra güzel güzel çalışıyoruz abi.
Evet, küçük küçük dedim. Bak daha küçüğü mü bu?
Tabii yok.
Ha, o gösterdi.
Demin tabii gösterdiğimin aynısı.
Ha.
Dediğim gibi o pozitifsolarmarket.com.
Arkadaşlar neydi bizim internet sitemiz?
Evet, bunların hepsini bulabilirler.
Pozitifsolarmarket.com'a girin. Bütün detaylar göreceksiniz. Daha uzatmıyorum Mesut Bey.
Aslında tabii biz aslında montaj firması.
He.
Yani fabrikalara, evlere, bağ evlerine en yoğun zaten yaklaşık 10 senedir bağ evlerine çalışıyoruz. Ondan sonra şeylere de çalışıyoruz.
Bursa'da bağ evi muhabbeti çok galiba.
Bütün biz aslında Türkiye'nin 60 yerinde, bakınsanız şu telefona. Türkiye'nin 60 yerinde yaklaşık 700 bin proje yapan bir firmayız.
Evet, maşallah.
Allah'a şükür. Tabii bütün Türkiye'de, yani bütün illerinde projelerimiz var. Off-grid sektöründe Türkiye'nin ilk iş firması.
Mesut Bey, bizim videolarımızın dakikası 3500 TL.
Eyvah.
Yaklaşık 11 dakika oldu. Kimse seyretmiyor.
Eyvah.
<laughs> Bak sonra çok borç çıkarsın. <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Abi teknik detaylar olduğu için bizim şeylerimiz konu. Vatandaş da bilgileniyor. Sana ulaşacaklar zaten. Cep ne numaralarımızı verelim, ne verelim?
Söyleyeyim.
Söyle.
Kendi benim 7/24 yanımda taşıdığım telefonum 0532 232 22 82.
Tamam.
İş yerimizin numarası 0224 572 29 96.
Evet, Bursa'da ve Türkiye'nin her yerine ürün gönderiyorsun.
Türkiye'nin her yerine montajlar yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, değerli vatandaşlarım da dahil buradan ulaşabiliyorsunuz. İstediğiniz invertörler, istediğiniz güneş panelleri. Bak bu da varmış. Bu ne ya? Bunu söylemedin.
Bu elektrikli çit abi.
Ha.
Elektrikli çit. Mesela geçen TRT bir haber vardı. Yaptı. İşte yeni icat edilmiş gibi falan filan ama biz zaten 10 senedir satıyoruz.
Zaten biz yapmıştık yıllardır diyor. <laughs>
TRT'ye haber lazımmış. Onlar da öyle lanse ettiler. Bunu şimdi tabii ki bunu mesela buradan bastığın zaman şu çıkışlardan 12.000 volt veriyor.
Olsun, reklamın iyi kötüsü olmaz. O 12.000 volt adamın.
Tabii ki DC voltaj yapıyor. 12.000 volt veriyor.
Hayvan mayvan girmesin diye çitlere mi yapıyorsun?
Tabii ki saniyede bir veriyor.
Veya hırsız girmesin.
Bak şimdi bunun zararsız olmasındaki sebep saniyede bir verdiği için Hayvan çarpılıyor, kaçıyor.
Hmm.
Zaten mesela diyelim zarar veren mahlukat domuz, ayı, bunlar bir saniye çarpılıyor. Ondan sonra hayvan aç, mesela mısır kokusu geliyor, çilek kokusu geliyor, kiraz kokusu geliyor veya bal kokusu geliyor. Hayvan mecburen bir daha geliyor, bir daha çarpılıyor. Ondan sonra o muhiti terk ediyor.
Terk ediyor.
Tabii ki. Şimdi mesela bana şeyi denk geldi.
Ne kadar böyle bir cihaz?
Abi böyle tam takım yaklaşık 2000 lira civarında. Şimdi böyle sadece kutu satanlar var veya işte biz tam takım izolatörü, teli, A'dan Z'ye her şeyini satıyoruz yani.
Arkadaşlar güneş enerjisi ile ilgili tüm yedek parçalarımız da var değil mi?
Hepsi var abi. Biz Türk yani.
Hangi internet sitesi?
Pozitifsolarmarket.com.
Ben biraz hafıza özürlüyüm. <laughs> İsimleri falan tutamıyorum.
Maşallahım var abi.
<laughs> Mesut Bey.
Maşallahım var. Maşallahım var.
Evet, tüm yedek parçaları bulabiliyoruz. İnverterler. Karavanlara da dahil değil mi abi? Karavan, bisiklet, araç. Ha, var mı öyle şey?
Abi yani güneş enerjisi, cümlenin başında güneş enerjisi geçiyorsa gerisinde biz varız.
Her şey. Bizde. Hacı abi bizim komisyonu vereceğim mi Hacı abi? <laughs> Öyle zannediyorlar.
Senin samimiyetin yeter abi.
<laughs> Sağ olasın, Allah razı olsun.
Evelallah. Çok sağ ol.
Ama şu bizim karavanın şeyini çöz ya.
Tanıştık. Yani tanıştık bu sektör için, yaptıklarını gördüm ya.
Perişan. Allah razı olsun.
İnan gururlandım.
Allah razı olsun.
Sizden dolayı gururlandım. Helal olsun. Vallahi tek başınıza bunları yapmanız bizim için bilmiyorum da
Sağ olsun. Biz de amacımız bize sponsor olan firmaların goy goyunu değil, yapmak değil, senin gibi onlara para kazandıran emektarları onur etmek. Buradayız. Bak yine senin tasarladığın ürünleri gösterdik vatandaşa, bilmiyordum.
teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bak bize de böyle şeyler lazım abi, ihtiyaç.
Tabii ki.
Aslında dernek üyelerimize, takipçilerimize uygun fiyatlar ver, satalım abi. Vallahi yani biz kar koymayalım.
Yaparız tabii ki. Biz zaten ben üreticiyiz zaten.
Tamam.
Üretici olduğumuz için fiyatlarımız zaten makul fiyat şey.
Tamam abi. Sunalım abi.
Tabii makul zaten.
Tamam. Bir tık daha makul olsun ya bizim etkimiz, reklamın bedava yapıyoruz.
Üretici her zaman canın sağ olsun abi. Ne demek ya? Evelallah.
Aha adamsın.
Evelallah.
Abi çalışalım bu konuda. Seni Sodex fuarına da biz standımıza bekliyoruz.
Geliriz.
Getir abi bunları satalım abi.
Evelallah. Elimizden gelenin en iyisini yaparız.
Vatandaşa sunalım. Tamam. Bize senin gibi bir adam lazımdı.
Bizim
Bugüne kadar herkes ticari zekada dolanıyorlar. Dünyada yapılmamış yapmışız. Bana kızıyorlar böyle konuşunca. Lan arkadaş, ticari kaygıları olan adam atar gider yapar mı? Yalakalık yapar değil mi? Bizim ticari kaygılarımız yok. Şükür senin gibi Türkiye'de değerli dostlarımız var.
süpersin. Evelallah.
Kaliteli ekipler topluluğu nasıl oluşur? Bunları bir araya getirerek azınlık.
Aynen.
Tabii azınlık.
Tabii ki. Tek düsturumuz var.
Abi Sodex'te.
En iyisini yapmak.
Aynen Sodex'e bunları istiyorum abi.
En iyisini yapmak.
Geliyorsun, satış yapıyoruz abi.
Allah'ın izniyle.
Fuarımız. Evet, Sodex sponsorumuz da ne enerjiydi?
Pozitif solar enerji.
Pozitif Solar Enerji. Teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür
Arkadaşlar yarın şeydeyiz. Bugün ay, tarihi söyler miyiz?
ederim. 03 03 08 2021.
8. ayın 3'ündeyiz o zaman.
Evet efendim.
Yani Temmuz'un, Ağustos'un 3'ü. Ağustos'un 3'ündeyiz.
Ağustos'un ilk 3. günündeyiz.
2021'deyiz. Yarın Yıldırım Meydanı'nda standımız var. Bunlarla seni de bekliyorum.
Evelallah.
Vallahi gel oraya, bir masa vardır sende. Tamam.
Geliriz abi, geliriz, geliriz.
Arkadaşlar internet sitelerini söyledik. Daha da uzatmayalım. 15 dakika oldu. Dakikası 3500 liradan. Oo, çok yolumuzu bulduk. Kapat.